Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berkcan. Bugün Clash of Clans çekiyoruz. Ve daha deminden beri arkadaşlar Clash Royale çekmek için zaten yirmi dört dakikadan beri, hatta ikinci bölümünü, yani Clash Royale'in ikinci bölümünü de şu anda yüklüyorum. Arkadaşlar orada da zaten belirttim. iki saat, yani iki saat dedim, yirmi dört dakikadan yirmi dört dakika otuz iki saniyeden beri sizin için video çekiyorum, olmuyor. Neyse oyuna girelim biz. Rahatımıza bakalım. Oğlum. Hmm. Hadi be. Hazine klan savaşını ve klan kakalesindeki yıldız okuyamadım ya. Evet oraya lan çüş. Bir izleyelim bakalım. Aynen lan, bunlar beni zor yener. Ama adam yalnız iyi yerden kalkmış ha. Yemin ederim. Bunlar düş, dar, dar döküm var. Anam hepsi burada mı lan? iki, üç, dört, beş. Bunları aldırmış. Tamam, arabalarda ganimetleri topladık. <coughs> Neyse. Şurada pek kan şey var. Şimdi biz buraya girelim. Boş alan var. Ama daha varmış. Zaten bu da buraya sığmaz ki. Satın lan. Helal. Şimdi şuna çıkacağım. Şimdi, şimdi sen nereye geleceğim biliyor musun? Sen buraya geleceksin. Anladın mı? Kaydet. Boş alanı sonra düzenleriz. Şimdi arkadaşlar bugün burada saldırı yapacağız. Gördüğünüz gibi ben burada deliklerimi ettim. <clears throat> Değiştir.
Ne hayatta lan çünkü barbar kralı üç level. <clears throat> Hmm. Yok ya. Bunun iksiri falan iyi değil. Abi bu ne böyle ya? Adam ne yapmış bildiğin? Yani bildiğiniz. Neyse. Artık onu geçtik. Abi direkt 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 al direkt. Şuradan pek kalırsa al abi. Bakayım. Aynen bunlar kötü ya. Şuradan sal kırbacı. Ya şimdi bok yaparsınız. Buradan ayrılsan ölebilirsin. Bu arada arkadaşlar şu ruhlu iksir sadece şey böyle hani e, klan kalesinden şey çıkıyor ya arkadaşlar. E, birlik çıkıyor ya. Onları öldürmek için bu iksiri onların üstüne atıyoruz. Şu birlikler, ay şu birlik diyorum. Helal lan. Şu olmaz. Adam deli çıktı. Yemin ederim adam deli çıktı. Alalım abicim. Alalım abicim. Hmm. Hmm, tamam. Ama adamın köyü kötüydü ya. Abi direkt. Yes. Şimdi burada klan. Ha doğru klan yapmadık. Buradan yine eski yöntemimi yapacağım. <clears throat> Kardeşlik. Hmm. <clears throat> Bunlar daha iyi ya. İkinci pardon. <clears throat> İstek. Valkyrie, Valkyrie. Hadi be abi be. Lütfen.
Lan. Bu neydi şimdi? Ya bu neydi şimdi? Valkur mu? Abi Val Valkurlu Valkur. Değil mi? Valkur diye bir şey var mı ki? Dur bir bakayım. Hmm, burada. Şimdi full day estek. Şöyle yirmi beş tane. Hatta otuz tane. Tamam. Aa, ben ne yapıyorum lan? Pekka Pekka. Aa, Pekka. Pekka dolduran yer yirmi beş. Bir tane oluyor. beş, beş. Şöyle bir tane daha yaptık. Tamam. kırk sekiz yirmi abi. Zaten atarlar beni şimdi. Yok mu bu o kadar ya? Hı. Can iksiri yeter. Neyse abi saldırıyor. Ey şanlı Türk bayrağı. Neyse. Ne ara seksen sekiz dakika lan? Bunu alır mıyız? Bunu alırız be abi. Bir de biraz zor. Abi yirmi dört devle alırız ya. Şuradan da sal devleri abi. Sal hırbacı. Helal lan size. Neyse bunları da alsınlar bakalım. Birlik var mı ki? Yok.
Yes be, bir tane aldık. Bir tane yıldız aldık yani. Bir tane aldık derken. Evet, devler yine bir araya geldi ve bir adana çıktı. Evet abi yine aldık. Yine aldık abi. Yemin ediyorum abi. <coughs> Bu arada arkadaşlar özür dilerim, öksürüyorum. Saat on sekiz otuz sekiz. on sekiz otuz sekiz ha. sekiz sekiz bir üç bir üç sekiz sekiz. Size öyle gelin abi. Şuraları hesap etmedim. Neyse. Şurada mı vardı? Burada var. Burada var. Burada var. Bütün, aa tamam hepsi. Bir de bir dakika içinde abi, yemin ediyorum helal olsun. Yemin ediyorum helal olsun lan. Yalnız P K'lar arkadaşlar burada şu kulübelere vurunca teker ediyor. Yani tek ediyor. Tek tek vuruyor. Tek öldürüyor. Aday neyse işte. Aa bak bu oynadı. Şu. Baba. Hadi be abi ya. on bir dakika oldu ya. Sizin yürümeniz çiçim çiçim. Fant. Fatih Silvia. Neyse arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, oyunlar. Hepinizi seviyorum. Abone ve like atmayı unutmayın. Oyunsuz kalmayın. Hoşçakalın.